Ya Rabbi, bütün ümitler sana bağlıdır. Ümitsizliğe düşürme bizi. Ümit ver hepimize. Fazla fazla ver bize. Ey biricik ümidimiz! Senin adaletindir güvendiğimiz. Hiçbir hak senin yanında zayi olmaz, biliriz. Ve hiçbir suçlu senin adaletinden kaçamaz, eminiz. Zalimlerin katı kalplerine adaletinin korkusunu sal. Ey adaletinden severek çekindiğimiz! Bütün iyilikler sendendir, biliriz. Zillete düşürme bizi, perişan etme hiçbirimizi. İyilik ver bize, bolluk ver, hayır ver hepimize. Ey keremini umduğumuz, affet bizi, bağışla biz isyankarları. Affını umuyoruz, gufranını diliyoruz. Ey bağışlamasını dilediğimiz, sensin sahibimiz. Mülkündedir her şeyimiz. Elimizde olanlar senin elinden. Sahip olduklarımıza sen sahipsin mülkünde. Sen yer ver bize. Ey biricik varisimiz! Saltanatın sınırsızdır senin. Saltanatlar sensiz hükümsüzdür. Sana kullukla sultan eyle bizi. Sana itaatle şereflendir hepimizi. Hiç bitmeyen saltanatında ihya eyle bizi. Ey biricik sultanımız! Gördüklerimiz hep seni gösterir. Duyduklarımız hep senden söz eder. Sevdiklerimiz hep seninle sevilir. Gözümüzü senin ayetlerinle nurlandır. İşitmemizi seni ananları duymakla güzelleştir. Kalbimizi seni sevmekle sevindir. Seni sevenleri sevmekle güzel eyle kalbimizi. Ey biricik göz aydınlığımız! Rahmetin her şeyi kucaklamıştır senin. Her şey her halinde, her an rahmetine muhtaç senin.
Rahmetini yay kalbimize, merhametini dokundur tenimize, şefkatinle ferahlık ver ruhumuza. Ey rahmetini umduğumuz! Gazabın haktır, biliriz. İsyanımız kızdırır cehennemin alevlerini. Kahrına galip getir rahmetini, gazabına uzak eyle bizden. Ey rahmetine sığındığımız! Her şeyin bilgisi senin yanında, olmuş olacak gizli, aşikar ne varsa hepsi yalnız senin ilminde. Hiçbir şey meçhul değildir sana biliriz. Ne olur bize eşyanın hakikatini bildir. Ey bilmediğimizi bize bildirenimiz! Sen ki nefsimize çekemeyeceği yükü yüklemezsin, biliriz. Her şeyin anahtarı senin yanında. Zorluklarımızı ne olur lütfunla kolaylaştır. İmtihanımızı, meşakkatlerimizi rahmetinle hafiflet. Kederlerimizi şefkatinle gider. Ey kederleri açıp meşakkatleri kaldıran Rabbimiz! Kalplerimizi en güzel hallerle hallendir. Genişlik ver kalplerimize. Ey kalpleri halden hale koyan Rabbimiz! Seni bilmekle süsle kalplerimizi, sana yakınlıkla zinetlendir kalplerimizi. Seni sevmekle güzelleştir, sana inanmakla nurlandır kalplerimizi. Senin vuslatınla ışıklandır kalplerimizi. Ümitsizliğin karanlığına düşürme kalplerimizi. Ey kalplerimizi nurlandıran Rabbimiz! Hidayetinle iyileştir kalplerimizi. Ebedi saadet müjdesiyle şifa ver kalplerimize. Yokluğun acısına bırakma kalplerimizi. Fena ve zeval derdiyle dertlendirme kalplerimizi. Ey kalplerimize şifa veren Rabbimiz! Seni sevmekle tatmin eyle kalplerimizi. Ebedi sevdalarına vuslat ver, kalplerimizin senin muhabbetinle sevindir kalplerimizi.
Ey kalplerimizin sevgilisi Rabbimiz! Sana yakınlıkla sevindir kalplerimizi. Seni tanımakla sıcaklık ver ne olur kalplerimize. Sana yakınlığın hüsniyetini ver kalplerimize. Isındır kalplerimizi birbirine. Sensin nurların nuru. Sendendir bütün nurlar. Nur ver bize. Aydınlat yolumuzu, ufkumuzu. Sensin nurları takdir eyleyen, sendendir bütün geceler, sabahlar. Nursuz bırakma bizi, gönlümüzü aydınlık eyle. Ya Rabbi, sensin nurların tekbirini gören, her şeyi bilen, sendendir bütün aydınlanmalar. Ne olur, şu karanlıklar zamanında bizi nursuz bırakma. Kabrin karanlığında bırakma bizi. Sonumuzu nur eyle. Semamızı nursuz bırakma. Senden başka ilah yok ki bize medet eylesin. Sen birsin, bir tek sensin, bir tek sensin kurtuluşumuz. Bir tek sensin sığındığımız. İman ver bize, kurtuluş ver hepimize. Bizi hiçliğin ateşinden kurtar. İnsi ve cinni şeytanların şerrinden, büyücülerin, nazar edenlerin, düğümlere üfleyenlerin şerrinden, ezanı dindirmek isteyenlerin, bayrağı indirmek isteyenlerin, fitne sokmak isteyenlerin şerrinden ne olur bizi ve ümmeti kurtar. Bizi senden uzaklığın cehenneminden al. Bize hayırlı bir yaşam, hayırlı bir ölüm ver. Ey Rabbimiz! Amin.